Arkadaşlar kusura bakmayın, kesilmiş. Aldık biz. İçinden şöyle. İçinden doğru düzgün bir şey çıkmadı. Kemik çıktı işte, bir de demir çıktı.
İyi, iron iron'dır. Ben bakıyorum üstleri kurcaklayayım.
Bence de bakalım bir.
Bir şey yok. Yok burada spawner falan yok.
Yok ya, artık bir şey yoktur. Çünkü ses falan gelmiyor.
Hani madenimizi bir gösterelim mi?
Evet.
Hadi. Evet.
Bu arada biz buraya baktık mı ya? Bir dakika. Buna baktık mı? Baktık değil mi?
Nereye? Nereye?
Bir dakika bekle. Burası ne? Atlayasım geldi.
Hadi buraya baktık. Baktık buraya.
Baktık mı? Bir dakika dur, kazma orayı.
Bak.
Oğlum kazma, bekle ya. Ne heyecan.
Yani yok yok, ben burada hatta tuzağı gördüm, sen gidiyordun diye hatırlıyorum.
Çekil bir ben bakayım. Ha, çekil. Yok bir şey yok, aynen bakmışız. Hadi.
Hadi eve gidelim. Oradan madene.
Madene nereden gidiyorduk? Eve şu. Ev neredeydi? <laughs> Ben şimdi tam.
Dikkatli ol. Yanlış ters yöne gidiyoruz.
Dur, gördüm seni, gördüm, tamam.
Bekle bir şey, kazmalarımızı falan alalım da.
Şey neydi?
Şu
Madenimiz çok büyük oldu. Acayip büyük hatta.
ay zindan falan bulduk.
Evet.
Baya iyi baya. Benim bir tane daha şeyim olacak diye. Heh, burada.
Demir at zırhı buldum bu arada.
İyi. O tamam, o benimdir. Bak kapıya.
O benim. O benim oğlum.
Kapıya. Tamam. Ben aldım benim şu an. Alt chest'e bir inelim mi Orkun? Gel be.
Önemli olan eğer lazım ya.
Eğer yapım var artık. Yani şey var var.
Yok, yapımı yok.
Derilerden yapılıyor.
Deriler mi? Emin misin?
Aynen eminim.
Yapsana.
Derimiz nerede?
Derimiz var üst katta.
Şimdi onları hallederiz.
Şu eşyaları
Taş al canım, taşını yanına al. Bak taş var.
alırım ya, sıkıntı yok.
Şu taş içerisinde var. Demir aksarımızı koyduk. İyi. Tamam. Elmasları koy. Ay, iron'ları koy.
Koydum koydum hepsini. Tamam hadi gel gidelim.
Evet, tamam, şimdi bir hemen eğer yapımına bakmam lazım. Çünkü eğer deriden yapıldığını çok iyi hatırlıyorum.
Ya da biraz sonra yaparsın ya. Tamam ya, boş ver onu.
Bir saniye bilmem lazım lütfen. Çok şey yaptım. Böyle değil. Hayır, böyle değil. Nasıl yapılıyordu? Ya ben onu bir ara hallederim ya. Sen şey yap.
Tamam aynen, hadi gel madene.
Madeni gösterelim bir de.
Sen de bu kediyi süs olsun diye mi besledin ya? Git bir yere götür abi.
Efendim?
Kedi süs olsun diye mi yaptın?
Evet, kedi yaptım bu arada.
Orkun bu arada bak şurada bir şey var. Maden. Bak nerede olduğunu göstereyim direkt. Şurada bir yerde kömür görürsen onu hemen bak. Heh, şurası. Bak gel gel gel. Şurası bak tam sağ.
Biliyorum, gördüm orayı. Girelim mi oraya? Heyecan olur.
Yok yok. Gel biz en son girdiğimiz yeri bir gösterelim.
Tamam, gösterelim.
Hemen devam ediyoruz.
Ne taraftan da bu taraf, ne taraftan da?
Sağdan. Ha, soldan soldan soldan. Ben kapattım bilerek orayı. En son kaybolduk. Yukarı doğru çıktık. 70 bin fitlerde falan çıktık galiba. Öyle.
Evet, acayip bir şey oldu ya. Hani böyle bir de bu kadar hani görünüyor mu?
Kömürümüz yok. Ben biraz kıracağım.
Yok, kömür yaparız, sıkıntı yok. Kömür alma.
Niye ya? Allah Allah.
Kömür alma dediğimi yap. Kömür alma, gel devam et.
Sen ne karışıyorsun arkadaş? Ha. Sana vuruyordu adam, ben korktum ha. Evet. Ya biz bu arada hiç ilerlemedik şuradan bak, farkında mısın?
Nereden?
Ama bak şuradan.
Neredesin bu arada, göremiyorum.
Daha demin hani kömür buldum yani.
Bakayım nereden ilerlemedik. Oradan mı? Aynen, oradan hiç ilerlemedik de oradan bir şey çıkmaz ya.
Ha,
Bence ilerleme.
bak şurada bir şey var. Maden.
11'deyiz bu arada. Şöyle göstereyim yandan bir dakika. Şöyle Y11 olarak görüyorsunuz.
Aynen. Bak burada.
Hangisini çıkarsam ben şunu çıkarayım.
Oo, işte bu.
Ne oldu?
Güzelim bir yer bulduk işte, gel. Hadi girelim.
Ya gel sen bir gel, bir dediğimi yap.
Bak çok güzel maden bulduk. Aa bak buraya gelmişiz de.
Geldik işte, dediğimi yapsana gel. Gel şuradan devam edelim bakalım. Çok güzel bir yer bulmuştuk. Hatta çok büyük.
Ya kaybolmayalım.
Aynen, kaybolmayalım bu sefer. Belli etmek için bazı şeyler yapalım ya. Zindan. Burada zindan bulduk.
Yani zindanla yani.
Fazla kapsamlı bakmadık.
Bileşik. Aynen çünkü kayboluyor.
<laughs>
Zindanda bir kere kaybolduğumuz zaman bir arkası gelmiyor. Yani her yer birbirine çok benziyor.
Aynen aynen.
Orada skeleton sesi geliyordu bana.
Ya hiç bakmadık doğru düzgün. Gel Doğuş şuradan lan.
Baktık bayağı bir baktık.
Ya baktık da hani şeyli bakmadık.
Ama nerede bu?
Oha şuna bak Doğuş.
Ha, Enderman Orkun shift'e bas.
Tiplere bak. Tiplere bak. Tipini tipe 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 gel tipe.
Ben skeleton olurum. Gel buraya. Orkun arkaya dikkat.
Aha. Aha.
Abi bu ışınlanıyor. Nerede bu?
Osurlu of nerede? Duvara vereceksin arkadan.
<laughs>
Kuruyor çok fena çünkü.
Sıçacak diye çok korkuyorum. Devam et ya, boşver. Bitti artık. Tarih oldu falan. Arkadaşlar işte böyle bir yer bulduk hani. Çok zenginiz falan.
Aa buraya hatırlıyorum, buraya hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun? Oğlum biz neden kaybolduk biliyor musun? Biz buraya yol falan yapmadık. Bekle ben yol yapayım. Dur çekil de yol yapayım.
Aa skeleton.
Ölme, ben yol yapıyorum.
Abi sen yapsın. Aa Enderman aşağıda bizim kaçırdığımız Enderman orada. Uf.
Ben yolu bitiriyorum yani, az kaldı.
Tamam Enderman aşağıda, onu dalıyoruz. Ölümüne.
Kaç birim aşağı iniyorduk?
Sola doğru kaz bakalım. Ne anda çıkabilir. Yani o yüzden de.
Evet doğru söylüyorsun.
Bilmiyorum.
Az kalmış ya.
Ya buradan da yol yapılır. Bak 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 gel.
Çekil çekil yol. Gel gel.
Yaptım yolu.
Gel gel, ben yaptım yolu.
Ben de yaptım.
Oğlum gel işte, sıkıntı yok. Oğlum gülsene falan. Gel gel, tamam dur bekle Doğuş, bekle yol yapıyorum.
Yok yok lan. Ama şurada Enderman dalıyoruz mu?
Ama şu çok kötü oldu.
Bakma bakma ona bakma.
Dalalım ya, boş ver.
Taktik ne biliyor musun? Trip atmış gibi yap, öldür. Arkasından yavaşça. Arkanı öldür. Dönme canım. Ama bakma.
Şu lavları kapasak çok iyi aslında.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kazmalıkta derece tanımıyorum ya.
Geber.
<laughs> Abi kazmalıkta derece...
Öldürdüm.
Neredesin?
Öldürdüm Enderman'i.
Ne çıktı?
Hiçbir şey.
Fakirmiş.
Aynen. Şunları alalım.
O ses ne ya? O film ne? O film mi?
Ben de bilmiyorum. Evet.
Biz bak buradan geldik tamam mı? Buradan sonra kaybolduk gibi. Bilmiyorum. Yok buradan sonra kaybolmadık, hayır. Şuraları kapayalım ya. Böyle bir burada mesela hiçbir şey yok. Şimdi buraya boş yere girip kendimizi şey yapmayalım.
Ops düşürdüm.
Aa, abo düşüyordum.
Ha, oraya en son girdiğimizde de sen düşürdün beni. Ay şimdi nereye gidecektik? Ya şu lavlara bakalım en iyisi ya.
Gidecektik. Şu kapayalım işte.
Ya ne?
Şunları mesela bak şu küçük.
Ha, şu lavı kapayalım ya. Lava da bak ta nereden geliyor? Yapımcılar hiç acımamış bunlara mesela. Sen oradan niye kapıyorsun? Ben direkt kaynağından kapayacağım. Daha bir 50-55 bir.
Oğlum kaynağından kapasan da tekrar oluyor. Aslında burada lavdan almak lazım he.
Aha buradan buldum. Bir şey buldum burada. Mağara.
Gerçekten mi?
Vallahi. Meşale koydum.